Bazı dizilerin final yapmasıyla Türk televizyonunda yeni projeler için yer açılması oldukça merak ediliyor. İşte çok yakında yayına girmesi beklenen veya netleşen en iddialı yeni diziler. Usta oyunculuğu ve seçtiği rollerdeki derinliğiyle her zaman fark yaratan Aras Bulut İynemli, uzun bir aranın ardından iki bin yirmi altı yılında ekranlara döneceğini duyurdu. Peki, bu dönüş hangi iddialı diziyle olacak? Oyuncu Gözden Uzak dizisiyle tekrar ekranlara dönmeye hazırlanıyor. Gözden Uzak gibi bir proje kesinlikle çarşamba veya perşembe gibi iddialı bir günde yayınlanacaktır. Çünkü Aras Bulut İynemli'nin olduğu bir dizi direkt olarak zirveyi hedeflemeli. Elde edilen ilk bilgilere göre Mert Ramazan Demir'in yeni projesinin adı Dönüş dizisi oldu. Mert Ramazan Demir, o herkesin bayıldığı Ferit karakterini tozlu raflara kaldırdı. Yeni projesinin adı ve rolü sızdı. Kerem karakteriyle seyirci karşısına çıkacak oyuncu diziyle görüşmelere devam ediyor. Dizi, Kerem ve Nazlı'nın hikayesini ekranlara taşıyacak. Gökhan Alkan ve Eda Ece, her ikisi de Yasak Elma'da Kerim ve Yıldız olarak güçlü bir hayran kitlesi toplamış ve izleyiciyi kendine bağlamışlardı. İki yıldır beklenen ve ertelenen bir proje tekrar gündem oldu. iki bin yirmi altı yılında başlaması planlanan dizinin hazırlıkları devam ediyor. Hikaye, yıllar önce büyük bir yalan yüzünden ayrılmak zorunda kalan iki üniversite aşığına odaklanıyor. Oldukça etkileyici bir hikayesi olan dizinin ne zaman başlayacağı tam olarak bilinmiyor. Daha fazla yeni dizilerden haberdar olmak için lütfen bildirimleri açmayı unutmayınız.